Varis yüzünden yürüyemeyen Gülçin Ergin hastalığına İngiltere'de çare aradı ama bulamadı Gülçin Hanım. Son ona çare Türk doktorlardan geldi. Engin Akgül tekniği ile ayağa kalktı.
Bacağımda şişmeler oluyordu. Çok fazla ağrım vardı. Hocamla görüştüğümde zaten zaten uzun bir süre daha beklersem bacağımda yaraların açılacağını ve kangrene gidebileceğini söylemişti.
İşte o ağrılar yüzünden rahatça yürüyemiyordu Gülçin Erdoğan. Londra'da çözüm bulamadığı varisten kaynaklanan ağrılarının çaresini Türkiye'de buldu. Yurt dışında doktorların yürüyemez dediği hastayı Türk doktorlar tedavi etti.
Başarılı Türk hekimlerimize gönül rahatlığıyla e, kendimi teslim ettim diyebilirim. Hiç de pişman değilim bundan.
İngiltere'de kozmetik olarak adlandırılıyordu varis ağrıları. Yıllarca ilaç verip gönderdiler kırk iki yaşındaki kadını. Türkiye'de Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Doktor Ahmet Akgül ise varisleri görünce acil ameliyata aldı Erdoğan'ı.
Tamamen kendi dokusuyla yapılan e, yöntem olarak e, bize ait.
Sonu ölümle bile bitebilen bir hastalık. Ancak Doktor Akgül tıp literatürüne giren yöntemiyle Gülçin Erdoğan'ın iç damarlarındaki sorununu bir saat gibi kısa bir sürede çözdü.
Yaklaşık bir ay önce ameliyat oldum. Çok başarıyla sonuçlandı ve ben ikinci günü çok rahatlıkla yürüyebiliyordum.
Gülçin Erdoğan ağrılarından kurtulduğu gibi artık rahatça da yürüyebiliyor.